Özbekistan'a ilk ziyaretim doğrusu Türkiye ve Özbekistan'ın ortak değerleri, manevi değerleri, kültürel değerleri, asırlardır bu topraklardan Türkiye'ye gelen arifler, mana alimleri, Ahmet Yesevi Hazretleri, Yunus Emre'ler bizi çok etkiledi ve tüm dünya bu maneviyatın, bu irfanın peşinden koşuyor. Bu toprakların yetiştirdiği anneler, o annelerin doğurduğu evlatlar, işte böylesi mümbit toprakların evlatları insanların kalplerinde güzelliklerin oluşmasına vesile oldu. Dolayısıyla Özbekistan'dan Türkiye'ye gelen Özbek hanımefendiler gerçekten evlerde, hanelerde huzur oldular. İş yerlerimize bereket getirdiler. Biz de onların ülkemizdeki hizmetleri, getirdikleri kültürel değerler, taşıdıkları asalet Özbekistan'la alakalı buraya hiç gelmemiş bizim insanımızın kalbinde taht kurduğu için biz Özbekistan'ı hiç görmeden çok sevdik. Gelen hanımefendilerin, beyefendilerin bizlerle olan münasebetleriyle. Dolayısıyla biz aynı toprakların yetiştirdiği ortak değerleri üzerinde taşıyan özel insanlarız, seçkin insanlarız. Bu değerleri gelecek nesillere aktarmak durumundayız. Arkamda Süleymaniye Camii ve Sultan, Sultan Süleyman'ı andıran film karesinde oynayan e, sanatkar üstadımızın hemen önündeyiz. Evet, Sultan Süleyman tüm dünyaya hitap etti, yönetti. İhtişamla baktı, muhteşemi gördü. Onun için onun adı Süleyman the Magnificent, Muhteşem Süleyman oldu. İhtişamla bakmayan muhteşemi asla göremez. Biz dedelerimizin bize bıraktığı maddi manevi mirası geleceğe aktarmak durumundayız. Tabii ki onun arkasında da anneler vardı. Özbek anneler, Türk anneler, onların yetiştirdiği evlatlara biz hayranız, teşekkür ediyoruz.